Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle yeni kostümlerin kazanış ve kaybediş animasyonlarını izliyoruz. Haydi başlayalım. İlk Fener Seni arkadaşlar biliyorsunuz ki geldi. Şimdi oynanışına bakacağız. Aynen aynısı. Kaybediş animasyonunu vermiyor. 10 Nisan 149 150 taşa geliyor. Ama biz bunu gördük arkadaşlar. Evet, bugün de arkadaşlar bugün de Talih Düşmanı Tere geldi. Şimdi aynen aynısı arkadaşlar, buraları geçiyorum ben, Talih Düşmanı Tere'ye ilerleyeceğim. Aynen burada Talih Düşmanı Tere var. Siz biliyorsunuz zaten onları. İzlemişsinizdir. Şimdi evet, ultisi aynen böyle vuruyor arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Markette teklif olarak geldi. Şimdi baş düşman B. Baş düşman B'yi incelemedik ben. İzlemedim ben. 4 Haziran 2 ay sonra 80 taş satılıyor. Aynen siyah beyaz böyle Beşiktaşlar sevebilir. Ve aynen B'ye bu arada arkadaşlar ya. B'ye şu güncellemeyi bir getiremediler ha. Şu var ya, ulti atınca kendi normalde olsun. Güncellemeye gelmeli. Yıldız gücüne gerek yok bence. Bibi gibi yani. Bibi gibi olsun. Böyle. Niko B. Niko B. Keşke bir miyav sesi çıkarsa. Miyav. Ya da ses geldi. 29 Nisan arkadaşlar. Bugün Talih Düşmanları 23 Nisan'da geldi. Ve arkadaşlar bir dakika lan. Yani şimdi 6 gün sonra Niko B geliyor. Bakın aynen vuruşları böyle, ultisi böyle. Böyle atıyor. Kedi atıyor. Mavi atıyor ama bilmiyorum niye mavi atıyor. Evet. Ultisini gördünüz. 29 Nisan 80 taşa geliyor arkadaşlar. Köşede gösteriyor zaten. Arkadaşlar. Altın Niko B'ye. Altın Niko B'ye. Güzel kostüm. Niko B'nin aynısı. Şimdi aynen altın saçıyor arkasından. Altın kostümler gibi. Aynen bu sefer sarı kedi atıyor. Aynen sarı kedi atıyor bu sefer de. Güzel yani, güzel kostüm. Sıradakine geliyoruz. Hızlı Slasher Edgar. Hızlı Slasher Edgar. Biliyorsunuz ki Nico B'den sonra geliyor arkadaşlar. Nico B'den sonra geliyor diye biliyorum. Aynen 29 Nisan.
Bakalım ne zaman geliyor? Galiba Nico B'den sonra geliyor. Aynen 7 Mayıs'ta geliyor arkadaşlar. Tarih düşmanı Tera. Nico B, Gold Nico B. Aynı günde geliyor Gold Nico B, Nico B. Ve sonra hızlı Slasher Edgar geliyor. Güzel görünüyor. Evet. Güzel iyi dönüyor. Bakalım vuruşunda bir şey var mı? Aynen var. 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 Bakın. Aynen böyle ben oğlum bir dakika. Aynen bak sarı bir şey çıkartıyor. Ve mavi böyle bakın. Ulan Nico B'ye geldik. Ulti'de aynen arkada bir şey saçıyor. Mavi bir şey saçıyor. İlk o hızlı Slasher Edgar'da yoktu. Aynen. Tekrar bakalım. Evet. Aynen vuruşlarında bakın böyle değişik bir şey atıyor böyle. Ayar gibi bir şey de atıyor. Bu değişik bir şey atıyor. Ne anlamadım. Dur bir dakika arkadaşlar, tekrar izliyorum. Şimdi dönüyor etrafında ya. Aynen bak. Aynen 3. Aynen etrafında döndürüyor ve şöyle arkadaşlar nasıl diyorduk ona? Yıldıza benziyor gibi bir şey atıyor. Aynen. Tamir gibi bir şey var bir de. Ortasında arkadaşı saçıyor. Aynen saçıyor onu. Yani bu kadar Edgar'da yani her şey var. Hasarı artmış mı acaba? Nasıl? Amber de la Vega ne zaman geliyor bakalım. Kaç? 150 taşa. Bir dakika, Edgar 80 taş. Aynen 150 taş diye biliyordum. 28 Mayıs bayağı uzun zamanmış. Yıldız Taş Edgar'dan bayağı uzun zaman. Evet. Knockout oynanışını arkadaşlar biz izlemeyeceğiz. Aynen. Aynen ultisini atıyor. Biz şu an 4. dakika. Biz 5. dakikada reklamına başlayayım okudum seni. Arkadaşlar burayı kesip geliyor. Zor kurtulumdan reklamdan. Evet arkadaşlar böyle atıyor aynen. Böyle aynı, hiçbir değişiklik yok. Sadece görüntüsü değişik. Yine başka bir değişiklik yok. Nere? El yapımı Surge. El yapımı Surge. Kromatik Surge'ün Surge'de şey eklememişler. İkinci ödül kostümünü. Aynen. 50 taş çok azıcık taş. 11 Haziran. Baş düşman bir aynı ayında geliyor da baş düşman bir galiba daha önce miydi sonra mıydı bilmiyorum. Aynen değişiklik yok aynı. Pardon, yeşil mavi atıyor. Yeşil sarı atıyor.
Onun dışında atlıyor. Başka bir değişiklik yok. Aynen. Hep şey kağıttan bu galiba. Ya da baş. Bilmiyorum ya. Bir anlamlı gelmedi pek bana. Haziran'da geliyor bu da. 11 Haziran 50 taşa satılıyor. Oğlum aynı şeyi gösterirler. Sıradaki kostüm. Dur bar oğlum. Bar ne ya oğlum, göremedim. Bu kostüm arkadaşlar güç ligi kostümü. Güç ligi kostümü olarak gelecek bu kostüm. Aynen güç liginde alabilirsiniz. Zaten yeni sezona girdik şu an. Güç liginde. Aga. Güç ligi deyince aklıma ne geldi biliyor musunuz? Power play'ler kaldırıldı ya. Onun yerine güç ligi geldi. Ama harbiden güç ligi daha iyi ondan. Ama oğlum keşke güç liginde kupa kazanılsa. Bence daha iyi olur. Pardon kupa. Güç liginde kupa kasılmasın bence. Daha güzel olur.
Arkadaşlar merhaba. Yeni
Anam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Gördük kostümleri ve size iyi mi kostümler? Neyse. Oğlum tekrar açtım, bir dakika arkadaşlar. Yani güzel kostüm bence. Bayağı kostüm gelmiş. Çok iyi kostümler var. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ve bye bye.